Merhaba, bu dersimizde Photoshop'ta iki resmi hızlıca nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Birinci seçeneğimiz üstteki layer seçiliyken altta Add Layer Mask seçeneğini tıkladıktan sonra Gradient Tool ile belli bir kısmı tarayarak şu şekilde birleştirebiliriz. Ya da silgi aracıyla birleştirme de yapabiliriz. <clears throat> Maskeleme de bu şekilde oluyor. Amaç ne diye sorarsanız, yani farklı manzara resimlerinde kullanabilirsiniz ya da iki aynı açıdan yüzü bu şekilde birleştirebilirsiniz. Diğer seçeneğimiz dediğim gibi silgi aracıydı. Silgi aracını kullanırken sağ tıklayarak hardness değerini küçültün. Flow değeri de düşük olsun. Yavaş yavaş belli alanları silerek bu şekilde bir birleştirme yapabilirsiniz. Aradaki ton farkını Ctrl M tuşuyla ayarlamalar yaparak düzeltebilirsiniz. Ek olarak Ctrl U tuşuyla biraz daha canlandırırsanız gördüğünüz gibi iki resim neredeyse oturdu gibi. Ufak ayarlamalar yaparak bu şekilde iki resmi oturtmuş olduk. Şuradaki ufak retuşları da yaparak iki resmi üst üste oturtmuş olduk.
İsterseniz glow biraz da düşürerek aradaki farkı böyle yavaşça kapatabilirsiniz. Birinci resmimiz buydu. İkinci resimde şu şekilde bir birleştirme yaptık. Dediğim gibi yüzü de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ufak tefek ayarlamalarla bu tarz sonuçlar elde edebiliyoruz. Bir başka derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.